Haziran ayında yapılacak genel seçimlerde milletvekili aday adayı olmak için İl Bank Müdürlüğü görevinden istifa eden Selahattin Özsoy, AK Parti'ye gelerek resmi müracaatını yaptı. Kalabalık vatandaş topluluğuyla parti binasına gelen AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Selahattin Özsoy, İl Başkanı Nusret Çoban ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından karşılandı. AK Parti İl Başkanı Nusret Çoban yapılacak genel seçimlerde en az dört yüz milletvekili çıkaracaklarına inançlarının tam olduğunu söyledi.
Bu seçimde daha güçlü çıkmak istiyoruz. Çünkü bu oyun yapanlar halen oyun kurmalarına devam ediyorlar. Bu nedenle de en azından dört yüz milletvekili çıkararak çok güçlü olduğumuzu kendilerine kanıtlamamız gerekiyor. Ve bunların bu oyunlarını biz bozduğumuz sürece bu saatten sonra artık oyun bozmak değil, biz oyun kuracağız ve bizim de ne kadar büyüdüğümüzü, ne kadar güçlü olduğumuzu Rabbimizin izniyle bu düşmanlarımız da öğrenecek bunu.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Selahattin Özsoy bugüne kadar edindiği bilgi ve tecrübeyle insanlara daha iyi hizmet için aday adayı olduğunu söyledi.
Hayrun nas men yenfaun nas. En hayırlınız insanlara hizmet edeninizdir. Hadis-i şerifinin bir yansıması olarak doğduğumuz ve yaşadığımız bu topraklara olan vefa borcumuzu ödemenin, insanlarımıza daha güzel ve kaliteli hizmet etmenin bir yolu ve aracıdır bizim için siyaset. Elazığ'daki görev süremiz içerisinde yaptığımız çalışmalar, gerçekleştirdiğimiz projeler bize Elazığ'ımızı daha yakından tanıma imkanı sunmuş, hangi tür ihtiyaçlara hizmet duyulduğunu gözlemleme imkanı vermiştir. Bu bağlamda uzun yıllardır edindiğim bu birikim ve tecrübeler ile insanlarımıza hizmet sunma fırsatıdır bizim için siyaset.
Selahattin Özsoy son on üç yılda ekonomik ve sosyal açıdan Türkiye'yi medeni ülkeler arasında üst sıralara taşıdığı için AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olduğunu belirtti.
Mensubu olduğum ailemin bölgede gerek manevi, gerek siyasi alandaki faaliyetleri, babam merhum Gıyasettin Özsoy'un uzun yıllar Palu'da belediye başkanlığı yapmış olması, çocukluğumdan itibaren insanımıza hizmet etme düşüncesiyle yetişmemizi sağlamıştır. Bulunduğum her görevde de bu düşüncelerle insanlara hizmet etmeye gayret ettim. İşte bugün çıktığım siyasi yolculuğun temelinde de bu kavramlar yatmaktadır. Gerçekleştirdiği büyük projeler ile ülkemizin refahını artıran bu onurlu yolculuğa katılarak hizmet yürüyüşümüzü sürdürmek için AK Parti.
Bin yıldır bu coğrafyada kardeşçe, barış içinde yaşayan, aynı kıbleye dönüp aynı bayrağın gölgesinde geleceğini planlayan insanımızın arasına sokulan fitne tohumlarını ortadan kaldırmak için başlatılan dostluk ve kardeşlik projesine destek vererek bir katkı sunabilmek için AK Parti. Dünyanın şımarık çocuğuna Davos'ta Osmanlı tokatını vuran yeni Türkiye'nin mimarı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu hocamızın hedefleri doğrultusunda yeni Elazığ için kadim kültürlere ev sahipliği yapmış bu topraklardaki ağınıyla, kebanıyla, baskiliyle, sivricesiyle, madeniyle, alacakayasıyla, kovancılarıyla, karakoçanıyla, arıcağıyla, palusuyla sorunları çözülmüş ya da minimize edilmiş, kalkınmış aziz şehrimiz Elazığ için. Bölgede yıldızı parlamış, sıyrılarak ön plana çıkmış, geleceğin vizyon şehri olacak Elazığ için. Teşkilatlarıyla, yerel yöneticileriyle, milletvekilleriyle tek vücut olarak hizmet yarışının sürdürüldüğü Elazığ için. Söylemleriyle çıktığımız bu yolda millete omuz omuza, devlet içerisindeki her türlü yapılanmaya karşı dik duran ama dikleşmeyen AK Parti saflarında siyaset yapmak için biz de sahnedeki yerimizi aldık.
AK Parti Elazığ Milletvekili adayı adayı Selahattin Özsoy konuşmasının ardından tebrikleri kabul etti.